Ben Ertuğrul Modoğlu. Mobilya ve mimari tasarım yapıyorum. Hoş geldiniz.
İyi günler arkadaşlar. Bugün şurayı kapatayım. Sizinle beraber modern kapı modelleme iş konusunu işleyeceğiz. Bir apartmanın, villanın bir modern bir dış kapısı. Şöyle yakından bakarsak. Burada bugün Follow Me, gene Push Pull, Rectangle, bir de Weld Edge diye bir Weld Edge diye bir komut var. Onu inceleyeceğiz. Onu çalışacağız. Onu deneyeceğiz. Şimdi ekranımı tam karşıya alıyorum. Ben ekran daha geniş gözüksün diye buradaki referans çizgilerini kaldırdım. Farkındaysanız şöyle buradaki mavi çizgi ve şuradaki kırmızı çizgi kaldırdım. Bunları artık siz biliyorsunuz. Ekran daha temiz ve daha büyük gözüküyor. Ama işlevleri kaybolmadı. Yani gene çizerken göreceksiniz. Eksende kırmızı eksen mavi de gidiyor. Bunu aklınıza tutun. Şimdi biraz daha temiz gözüküyor. Ekran daha büyük gözüküyor. Şimdi ben rectangle'ımı alıyorum. Geliyorum referans modelimin, şablonumun üzerine şu köşeden tutuyorum ve yarısını alacağım. Buranın şöyle şuraya gelip tıklıyorum ve buna bir ölçü veriyorum. seksen beş diyorum. Virgül iki yüz yirmi beş. Evet. Enter dedim ve çıktım. Şimdi bunun da yarısını alacağım. Çünkü bu tamamen bir simetrik model. Bunun da tamamen yarısını alacağım. Şöyle geldim şuradan şuraya, buraya geldim ve burayı da şöyle seçtim. Pardon, şöyle aldım. Şöyle çift tıkladım ve shift'e bastım. Şurayı, şuranın silinmesini istemediğim için orayı devre dışı bıraktım. Evet. Şimdi burada geliyoruz. Referans çizgilerimizi alacağız. Tape measure'ı alıyoruz T ile. Şuradan geliyoruz. Şöyle bakıyoruz. Kaç? yedi santim. Şurasını yedi santim enter diyorum. Sonra tape measure'a geliyorum. Şuradan bunu silerek de yapabiliriz tabii ki. Şeffaf da yapabilirdik. Ama çok da kafa karıştırmadan gidelim diyorum. Yine tape measure'ı alıyorum. Buradan geliyorum. Yine burayı yedi santimde bırakıyorum. Sonra geliyorum tekrar tape measure'ı alıyorum. Şuradan şurasını alıyorum. Ve oradan almayayım da şuradan alayım. Tape measure'ın buradan alayım. Buradan burası on iki santim alıyorum. Başka neresi var? Bir tekrar tape measure'ı T'ye basıyorum. Şuradan geleceğim. Buradan şurası var. Burası da on iki santim. on iki santim aldım. Burada bizim başka bir şeyimiz yok. Şimdi bunları gelip tekrar Rectangle'a R'ye basalım ve alalım. Bir tanesi buradan şurası. Şöyle geldik. Evet, aldık. Başka şeyimiz var mı diye bakıyorum. Burası tamam.
Şurası tamam simetrik olarak. Burası tamam. Yani şu içteki kısım var. Şurayı yine bir silelim. Şurayı almamız lazım. Buradan geldik. Şurayı aldık. Evet. Burayı aldık. Burada başka bir alan var mı diye bakalım. Evet, şurası var. Burayı almamışız. Tekrar T'ye basıyorum. Buradan gelip şurayı on iki santim yapıyorum. on iki yaptım. Burayı da alıyorum. Şöyle buradan geliyorum. Line'a basıyorum. Şuradan şöyle line'a bastım. Ve buradan da burayı aldım. Şöyle burayı da kapatıyorum. Evet. Eksik almışız. Şöyle aldık. Şuradan şöyle alıyoruz. Buradan da şöyle alıyoruz. Evet. Şunları bir silelim. Kafamızı karıştırıyor çünkü. Şunları şöyle aldım. Sildim. Bunu da sildik. Buradan böyle geldik. Bir şunları bir silelim. Evet, şurasını yanlış yapmışız. Şurasını becerememişiz. Burayı da şuradan aşağı gelip alıyorum. Komple buradan aşağı alayım. Şuradan şöyle komple geldim. Aşağı aldım. Evet, şu anda becerdik bu işi. Ve bunu ben buradan çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Daha boş bir alana, daha temiz bir alana çalışmak için. Move yapıyorum. C T R L kontrol ile şöyle kırmızı eksende aynı hizada alıyorum. Şimdi burada yapacağımız işlem şurasının kaç tane oldu? Daha doğrusu santimi. Buradan şöyle geldim. Şuradan şuraya baktım. Aşağı yukarı bir santim. Şuraya baktım. Burası da aşağı yukarı iki iki santim arkadaşlar. Şimdi geldim şunu ve bunu aldım. Bir de şurada bir fazlalık var. Onu da bir silelim. E ile. Şurada kalmış. Sildik. Şimdi geldim ben de yapabilirim. Ama böyle yaparsam düzgün olmayacak. Evet. Seçtim. Seçtim. Bunların üzerindeyken geldim. Sağ klik yaptım. Bakın şurada Weld Edge var. Yani kaybolduğu için çıkmadı. Bu çok önemli. Seçtikten sonra Weld Edge var. Evet. Seçtikten sonra yapın. Weld Edge yaptım. Bu bağladı. Bu iki, iki kenarı bağladı ve bu bunun üzerinden, bu hat üzerinden bunu referans çizgisi olarak aldığımız follow me, follow me komutunda üstündeki gizli geometriyi saklıyor. Daha temiz yapıyor. Onu şimdi göstereceğim size. Bunu niye böyle yaptık? Onu da şimdi anlayacaksınız. Şimdi geldik buradan F'ye bastık. Evet. Geldim, aldım, E yaptım, bir santim yaptım. Geldim, E yaptım, üç santim yaptım. Geldim, aldım, F yaptım, bir santim. F yaptım, üç santim yaptım. Geldim, aldım, pardon, alamadım. Geldim, aldım, F yaptım, bir santim yaptım. Aldım, üç santim yaptım. Seçtim, E yaptım, bir santim yaptım.
F yaptım. üç santim yaptım. Seçtim. Pardon, çıktım, seçtim. F yaptım. bir santim yaptım. F yaptım. üç santim yaptım. Bir bir santim yapıyoruz, bir üç santim yapıyoruz farkınızda, farkındaysanız arkadaşlar. Çünkü iki santimde şey var. F yaptım. Önce bir santim, sonra üç santim. Sonra gelip seçim yapıyoruz. F yaptık. bir santim. Sonra geliyoruz. üç santim. Evet, ben bunu bitireceğim. Arkadaşlar ben geri kalan kısmını tamamladım. Fazla uzamasın diye. Ve bu kısmı bitirdik. Şimdi burada yapmamız gereken başka önemli bir şey daha var. Şöyle geliyorum, sahnemi şöyle I S O'ya çeviriyorum. Pozisyon almaya çalışıyorum. Çizim yapacağım çünkü. Şöyle bir, evet, şöyle bir geldim. Sahnemi bir kontrol ettim. Şu pozisyon iyi gözüküyor. Şimdi geldim buradan line'ımı veya şu rectangle'ı aldım. Ama rectangle'la bunu halledemem. Çünkü burası şey bir yer. Line'ımı aldım. Şuradan geldim yeşil. Buradan geldim mavi. Şöyle. Buradan da geldim. Şöyle bir profil hazırlayacağım kendime. Ve geldim A'ya bastım. Buradan şurayı aldım ve şöyle kaç santim, bir santimlik bir şey yaptım. Çember, yarım çember gibi yaptım. Sonra aldım. Bu geri kalanı buradan siliyorum arkadaşlar. Evet. Sonra bunu aldım. Çift tıkladım. Move yaptım. Şu noktadan getirdim. Kontrole bastım. Pardon. Tam bunlar önemli noktalara buraya koydum. Ve aşağıya bakın, çarpı on üç yazdım. on üç yetmedi. Çarpı dedim. on dört yazdım. Evet, on dört taneyle burayı bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burada devreye giren şey yine meşhur bizim follow me'miz. Şöyle iyi bir pozisyon almamız lazım ki follow me'yi görelim. Geldim, seçtim. Geldim, follow me dedim. Burada önemli şu. Şunun tam ortasına bastım. Birincisi gitti. Seçtim, follow me dedim. Pozisyonu iyi almak lazım arkadaşlar. İkincisi de gitti. Geldim, follow me dedim. Üçüncüsü de gitti. Çıktım, geldim, follow me dedim. Dördüncüsü de gitti. Şöyle geldim, follow me dedim. Seçemedim. Evet. Burada tekrar bakın. Tekrar çıktım. Seçemedim çünkü. Şöyle geldim. Seçtim. Follow me dedim. Bitti. Bundan sonrasını ben yapıp size döneceğim. Evet arkadaşlar, ben zaman kaybetmemek için hepsini bitirdim. Sistem aynı. Seçiyorsunuz hattınızı. Follow, follow me'ye gidiyorsunuz. Sonra gidip yolcunuzu seçiyorsunuz. Yani yolunuzu seçiyorsunuz, aracınızı seçiyorsunuz, yolcunuzu seçiyorsunuz. Bu, ben bu şekilde burayı bitirdim. Şimdi yapılacak şey, burasını bir santim ileri alacağız.
Şöyle bir santim ileri aldım. Ondan sonra başka alınacak yer var mı bakalım şekilde. Evet, şurayı da bir santim alacağız. Evet. Burayı da bir santim alıyorum. Gelip çift tıklıyorum. Şöyle ileri doğru. Tabii yapamadım. Şöyle geri gelelim. Pozisyonu iyi alamadık ve yapamadık. Kontrol Z yaptım. Geldim aldım şeyi. Şöyle bir santim orayı da ileri aldım. Burayı da dedim ki bu kapı derinliği kontrole bastım. Push pull önce kontrol. Şöyle dedim. beş santimlik bir kapı olsun. Evet, kapımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi kapımızın arka kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şöyle line'ı alıyoruz ve şuradan şu arka kısmını kapatıyoruz. Şöyle yine kırmızı eksende kapatıyoruz. Sonra önümüze dönüyoruz. Şöyle tam karşımıza alıyoruz. Şuradan seçiyoruz. Geliyoruz buradan flip diyoruz. Kontrole basıp mavi ekseni alıyoruz ve mavi eksende şöyle aşağı indirip bekliyoruz. Bu silgiyi alıyoruz ve şu fazlalıkları, fazlalıkları değil de bu birleşme yerlerini siliyoruz bütünlük olsun diye. Şuraları silerken çok dikkatli olun. Yalnız çünkü buralar biraz uzun sürecek bir işlem. Ben bunu gene size şey yaptıktan sonra göstereyim. Çünkü biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar, ben temizledim çizgileri. Şöyle tam karşıdan baktığımız zaman kapımız bitti. Şimdi bunu bir renk verelim buna. İkinci parçayı da yaparız. Bunu böyle komple orbitten çıkıyorum. Seçiyorum. Buradan geliyorum. Burada materyaller. Şimdi bu sahnenin resimleri burada. Şey, renkleri burada. Burası bu renk. Bunu seçiyorum ve üstüne atıyorum. Kapım bu şekilde tamamlanmış oluyor. Diğer parçası da var. Diğer bunu böyle alıyorum. Buradan flip diyorum. Şöyle kontrole basıyorum. Kırmızı eksende kopyalıyorum. Evet. Kapımız tamam. Şimdi neyimiz eksik? Kapının üstündeki şu parça eksik.